He?
Ee, şu anda e, kodladığım yaş yirmi beş.
Hiç gerek yok. Bak bir şey söyleyeceğim.
Hiç, hiç ki bak ha.
Kadının
Hocam buyurun.
Abi nefret ediyorum yaş muhabbetinden ya.
kesin. Hayır.
Evet, insanın kendini
Ama
Ay bu ne ya?
hissettiği önemli.
Kadının
ama siz zaten yaşınızdan çok genç duruyorsunuz ya.
Çocukluk, ilk gençlik, sektör.
Ben sana soruyor muyum ya yaşını?
Tabii elli sekiz.
Bir dakika, bir şey Gökçe hemen sorar mısın? Saç boyanın e, numarası kaç?
Evet. Bir.
Bir.
Üç.
Ben ben markasını da
Siyah. Bir.
Hayır, üçle
biliyorum.
Bir.
Ama
boyayacaksın. Kestane rengi.
Bir.
Çok koyu şu anda.
değil mi?
Çok, çok mu koyu?
Yeter.
e, rol oynuyor yani, bir tiyatro oyunu var
Evet. Evet. Peki ne yapalım?
Hayır abi.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Kestane rengi çok koyu şu
Ben niye?
Kestane.
an.
Evet. Daha böyle ağırlaşan yüz çizgilerine de
Hayır
falan.
gittikçe solduruyorlar ya saçlarını.
ya.
Onu söyle, evet.
Bak ne
Peki.
Delirtti beni şu an ha.
yapacaksın biliyor musun? Aralarını folyo kağıdıyla boyayacaksın.
Peki şimdi biz hocam yani tıbbi olarak sormak istiyorum. Biz
Konuşmuyorum ben.
Kadının
çocukluk ve ilk gençlikten sonra sektöre mi?
sektöre geçiyormuşuz ama şöyle bir şey yani, kadının zirve yaşı zaten kırk üç, kırk dört, kırk
<laughs> Yiyeceğim. Çok tatlı ya.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
beş
Hangi
Niye
öyle öyle.
bağlamda?
abicim? Allah Allah, evet doğru.
Kadının zirve yaşı.
Ama zirveden düşüş çabuk olacak.
Zirveden düşüş değil, onu ne kadar süreyle orada koruduğu önemli şimdi.
Ya bu zirve yaş diyor doktor.
Yani
Ama bu neyin zirvesi?
aslında her şeyin, yani güzelliğinin de, hatlarının oturmasının da.
Evet. Güzelliğinde, hatlarının oturması, ruhun yüze yansıması.
Bence bir kadına en büyük hakaret
Evet.
Evet.
yaş.
Yaş mı?
Sormayacaksınız abicim yaşı.
Sormayacağız.
Bileceğiz, susacağız.
Yani bunun çok önemli, bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum.
Evet ya, ne gerek var? Ne gerek var ya? Ajda Pekkan en büyük idolüm.
Evet.
Cem e, Yılmaz film çekiyor, kadın koşuyor orada. Hala da e, o sahneyi bilirsiniz değil mi?
Bilmezler.
Pınar.
Ama o da yirmi beş
O da
<laughs>
yıl öncesi.
o da doksanlı yılların
yirmi yıl evvel.
Ya!
reklamıydı. Onu onu hatırlamalarına imkan yok.
Ya reklam o değil mi?
Yani
Pınar
Yok yok
sektör,
ya!
hatırlıyoruz, reklam o ya.
sayın sektör, verdiğin örnekler doksanlı yıllardan.
Ya kadın koşuyor. Cem Yılmaz yaşlanmış filmin bir karesinde.
Reklam reklam o değil mi?
Evet biliyorum, doksanlı yılların
Tamam işte
Reklam.
reklamı.
neyse ya.
Nereden bilecek? Doğmamışlardı bile.
Ya beni niye çağırdın ya bu yeni neslin yanına?
<laughs> Öyle bir yeni nesil yok. Çok e, olgun ve e, iyi sanatçılar. Evet, peki. E, yalnız, hayır bu niye böyle kadınlarla yaş meselesi böyle oluyor?
Üzme beni Okan lütfen.
Yok, bu aslında bence çok şey değil. Yani hakikaten, hakikaten bu bir takıntı bence de, yani bence de.
Çok güzel bir şey değil mi bu?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim birkaç tane özel hastam var. Hakikaten yetmiş altı yetmiş yedi yaşında, gerçekten yetmiş yedi yaşında öyle olmak için, hatta bırak elli yedi yaşında öyle olmak için bir sürü şeyini feda edebilecek insanlar biliyorum.
Hmm.
Hı.
Hayır, hayır, hiç bu yaş takıntısı gerçekten saçma takıntılardan biri.
Hı.
Bence zaten yeni nesilde böyle bir şey olmayacak yani.
Bir de her canlı yaş alıyor. Herkes can yaş alıyor.
Olmayacak.
Aynen dediğin gibi onlar belki yirmi beş yirmi altı yaşında ama kırk yaşının olgunlukları yok mu?
Hı.
Bilge insanlar, bilge kadınlar, bilge
Hı.
Çok politiksin ya.
adamlar.
Hı.
Ay lütfen kusura bakma da yani bir kadın olarak şu anda şunu söylüyorum.
Ee, olmak yok, yok. Öyle.
Gerçek söylüyorum bak. Bir kadın asla yaşını Söylemez. Biz aile büyüklerimizden de bunu ben böyle gördüm,
Niye?
Ya bu bu eski adet, eski adetler bunlar yan, yanlış, yanlış.
bilmiyorum. Sen doktorsun. Abi hangi ki yazar mı? Tweet'e tweet var mı?
Ama bak şimdi şimdi bir sürü bir sürü şey.
Pınar yazsınlar o zaman. Abi kadınlar yaşını söylemiyor. Saklıyor. Yaşını sak.
Bak bak
Ya Okan ya.
Pınar oradan bir tweet versene ne olur.
artık çok değişti zaman.
Ama sanıyorum şu an izleyen herkes sizin yaşınızı
O tarihte ama e, Büyük Maksim Gazinosu, Günay, Aşiyan, Çakıl, Stardust.
Çakıl'da çıkmadım. Stardust'ta da Günay'da ve Maxim'le sahne aldım.
Bir yanlış bilgi peki. Günay'da Maksim'i peki. Niye böyle bir Google bilgisi?
Ee,
Ee, ve e, kaç yıl sürdü bu?
uzun bir süre.
on yıl sürdü mü?
Hatırlamıyorum Okan.
Evet.
Yani yalan olmasın.
Evet peki.
Ama Allah rahmet eylesin, e, Günay'ın sahibi Günay'dı o zaman.
Hı hı hı.
E, kimse çıkamıyordu. E, çıktım. Çok da e, çok zorlandım. Yani çok ben çok aşağılandım o zamanlar. Yani şimdi yeni nesil hemen hakkını arıyor. Tak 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 cevaplarını veriyor böyle.
Bu yeni nesil mi yine böyle yapıyor?
Evet.
Evet peki.
Ya kendi oğlumdan bahsedeyim. yedi yaşın, yedi buçuk yaşında şu anda.
Kaç yaşında? Evet.
Ee, bir şey söylediğim anda sen nasıl bir annesin diyor bana. Tak kalıyorum Okan. Yani senin kızın da var. Allah güzel yazılar yazsın.
Evet. Evet.
Ee, hazır cevaplar yani bizim çocukluğumuz gibi değil hiçbiri.
Allah bağışlasın.
Bizim neslimiz gibi değil. Ee, benim şanssızlığım o dönem kıyaslandığım insanlar oldu. Ee, sonra bir sekiz sene ara verdim.
Hı?
E, mecburi bir araydı o.
Hı hı.
Ee, evlendim, çocuk doğurdum, sonra boşandım, sonra çocukluk aşkımla evlendim.
Evet şimdi.
Evet, çok mutluyum şu anda.
Evet.
on altı yaşında aşık olduğum adamla evlendim.
Harikulade. Hı.
Şu an kendimi çok şanslı hissediyorum. Şu anda bir şey gibi, zaman makinesine girmiş gibiyim. Okan hiç değişmemiş. Saç rengi.
Yok canım ben değiştim. Saçlarımı boyuyorum. Ama sen hakikaten değişmedin. Peki bu on altı yaşında aşık olduğun e, beyefendi ki şimdi de seni izliyor zaten.
Evet.
O da yanımızda kuliste.
yirmi beş yaşındaydı o zaman.
O zaman yirmi beş yaşında. O, o seni tekrar gördüğünde tekrar gördüğünde gördü evet ama <laughs> yani şaşırdım ama arada seni takip etti tabii.
Gördü.
Takip etmiştir.
Ee, hep kanalı değiştirmiş.
Ay canım.
Aynen ve e, hani gördü dememin sebebi şu oldu.
Ha.
Ee, karşılaştık biz.
Hı. Hı.
Ee, o belli bir gece kulüplerinin sahibiydi. Şu anda vermeyeyim ismini. İstanbul'da belli başlı e, bir yerlerin e, sahibiydi, işletmecisiydi.
Hı.
Ya Türk filmi gibi bir hayatım var resmen. Yani kitap olur. Üç ciltlik bir kitap olur yani.
Güzel. Üç cilt.
Gerçek söylüyorum sana. Çocukluk, genç kızlık ve bu sektör. Bu sektöre girdiğimde de
Hayır onu anlamadım. Çocukluk, genç kızlık sonra...
zor bir çocukluk yaşadım. Çünkü babam... <laughs> Ay, ama şöyle söyleyeyim. Hemen, hemen geyik muhabbet.
Çocukluk, ya hayır geyik değil. Çocukluk, genç kızlık, sonra sektör.
Ama öyle. Şokan. Çocuklukta şöyle bir şeydi. Baba sevgisi hiç görmedim.
Sen şimdi kırk yaşında mısın?
Ne manyak bir soru bu ya.
kırk, kırk iki mi?
Ne diyorsun ya sen?
kırk mı? kırk mı?
on sekiz Okan.
Bilmiyorum ben.
Peki bu ne var? Bu çok güzel bir yaş değil mi?
Şu an hissettiğim vücut anatomimin yaşı. Bak kadın sinirlendi şu an.
Evet.
Google'lıyordur gibi bir şeydeyiz.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Hayır, bir dakika, bir dakika bir şey sormak istiyorum.
Artık çok değişti zaman. Bak elliler artık
Okan,
Söyle tatlım.
eskinin yeni otuzlar.
Okan bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Bak doktora soruyorum şu anda.
Hı.
Yeni nesil büyük mü gösteriyor, küçük mü?
Bence küçük.
Ama el ele herkes nasıl büyük gösterecek ya?
Bu ne saçma bir şey.
Bir
Evet ya.
Yeni nesil büyük mü gösteriyor?
dakika, bir dakika kafam karıştı.
Küçük mü?
Bir
Nasıl
Aa bir dakika, yeni
dakika.
saçma? Yeni nesil tabii.
nesil. Önce...
Küçük gösterecek.
Ya bu çok bireysel bir şeydir.
Büyük.
Hayır, on sekiz yaş grubundan bahsediyorum şu anda. Bir dakika, ay bu ne ya?
Ama yeni nesil gerçekten de büyük gösteriyor. Bu
Ay
Yeni nesil büyük mü
konuda Petek'e kesinlikle ben
ne oldunuz ya
gösteriyor?
katılıyorum. Evet, kesinlikle.
hemen? on sekiz yaşındakiler şu anda kaç yaşında gösteriyor
Ben şoka giriyorum.
on sekiz.
arkadaşlar? Heh.
otuz. Ben vallahi doğru söylüyorum.
Hayır.
Çok büyük sanıyorum.
Sence?
Evet evet büyük gözüküyor.
Efendim? Bence de.
Ama bir dakika.
Kız uyuyor mu?
Bir dakika, nerede baktığınıza bağlı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey ki.
Okan Bey bu arada bugün benim doğum günüm.
Ay kutlarım.
Ve yaşımı söylüyorum otuz beş.
Söyle. Yapma ya.
Doğum gününüz kutlu olsun o zaman.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hakikaten mi otuz beş yaşındasın?
Teşekkür ederim. Evet, otuz beşe girdim.
Evet, peki.
Maşallah.
Daha büyük gösteriyorum dermiş hakikaten.
Ya bu yaş mevzusu.
Hocam estetik
Yaş mevzusu nerede?
Bak çok önemli.
operasyon geçirdiğimiz zaman o da bizim yaşımızda mı oluyor estetik operasyonlarımız?
Ne yapacağımı şaşırdım şu an.
Şimdi bu estetik operasyonuna göre değişiyor.
Ay ne yapayım ya? Üf.
Hayır ama ciddi bir
Yaşlar rakamlı
Neyse sustum ya, tamam.
soru soruyorum.
sadece.
Mesela ben mesela ben hiçbir estetik operasyon geçirmediğim için vücudumun her tarafı aynı yaşta. Benimle beraber doğmuş, benimle beraber eskimiş.
Evet ve hala tazeliğini koruyor.
Ee,
Ama cildin yağlı olduğu için geç yaşlanıyorsun.
cildim mi yağlı?
Öyle mi?
Anladım, peki.
Bir de suyu iyi kodluyor.
Yağ korur.
Ay hocam ya.
Peki diyelim ki belli bir tarihte göğüslerimi yaptırdım. Onların yaşı benden daha mı düşük oluyor?
Şöyle yaşı da...
Mesela ben diyelim ki otuz beş yaşındayım ama göğüslerim on yaşında filan.
Söyleyeyim. Söyleyeyim. Hayır, aslında hala aynı yaşta oluyor ama daha gençmiş gibi yapıyorlar.
Daha gençmiş gibi yapıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Sadece gibi yapmakla ilgili.
Murat Boz memelerini... Ay, ay. Okan toparlar mısın?
Toparladım.
Göğüslerini hani bir, bir resim çıkmıştı ya.
Kas mı yapıyorlar ne?
Hani kassızdı ya.
Bu masada olmayan kimsenin memesini konuşmayalım. Yani bir, bir kural belki.
Ay bir meme horlama ya.
Ama
Tamam ya.
Evet.
E, erkekler göğüs kası ameliyatı yapabiliyor değil mi?
şimdi aynı şey değil mi?
Hocam erkeklerde erkeklerde meme, kadınlarda göğüs diyoruz galiba.
Yapıyorlar ama.
Konuşma alışkanlığı olarak toparlıyorum.
Hayır, herkes... Evet.
Toparla dedi ya. E, yani
Ya
Hani magazinde çıktı ya.
e, evet evet biliyorum.
hayır hayır şimdi
Kadınlarda göğüs diyoruz. E, lisanı münasip böyle gerektiriyor. Erkeklerde meme diyebiliyoruz. Çünkü zaten tıbbi ismi memedir hocam.
valla meme aslında
Evet.
Evet meme. Yani e, ayıp bir şey değil.
meme tabii ki. Ya bu ayıp bir şey de değil ayrıca, meme yani.
Yani yani zaten e,
Tabii ki.
İşinize gelince
biz
Ayıp bir şey değil ama bize böyle öğretildi.
diyorsunuz yani. Aynen.
yani
Ama hata işte yani.
Evet.
evet kadınlarla kadın çocuk için meme emiyor diyoruz.
Çocuk için meme emiyor diyoruz, göğüs emiyor demiyoruz.
Çünkü orada organik bir şey var.
Evet.
Ee, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ee, şeyde memeliler diyoruz mesela, göğüslüler demiyoruz değil mi?
Evet tabii.
Evet.
Ee, canlılarla ilgili konuşurken de onun için doğru bir şey, yanlış bir şey söylemiyorum.
Evet.
Erkekte olabiliyor. Erkekte birazcık jinekomasti diyoruz ama bunun da yöntemleri de var.
Erkekte meme oluyor, kadınlarda göğüs oluyor.
Ayrıca e, Murat çok sportif, fit bir oğlan. Yani o
Evet evet.
Evet.
e, şeyle, kasıyla yaptığı için o işi.
Sus Gökçe ya.
Bu Murat Boz konusu
Dolayısıyla
Evet evet çok başarılı.
niye açtığını anlamadım ama.
Yok yok ben hemen söylemek istiyorum. Çok başarılı.
Hayır, Murat, hayır Murat Boz konusunda devam edebiliriz. Sen ister misin?
Meme.
Evet, hayır, hayır.
meme isterim. <laughs>
Yo çok başarılı. Ben çok başarılı buluyorum. Ee, yani kas da yaptırdı herhalde hocam.
Hocam kas yaptırılabiliyor mu?
Yok yaptır, kas yaptırılmaz. Yani <laughs> zaten güzel çalışırsın, kas olur.
Hayır hayır, şimdi karın kası falan
Mesela
Ay bana
çıkartıyorlar ortaya yağ alarak.
aylarca spor salonuna gideceğimize kas yaptırıp taktırsak.
Ya evet, böyle bir durum var ama çok saçma bir durum değil mi yani?
Yağ alıp oluyor, evet, kasları çıkıyor, görüyorum ben de.
Yani evet.
Evet.
Karın.
ne dedim ben ya?
Yani bunu cerrahi
Hala
Kötü bir şey mi dedim?
olarak Asla.
Murat Boz'dan mı konuşuyoruz?
Yok ben konuşmayacağım, ben tanımıyorum.
Peki, evet, peki.
Yo yo ben kadınlar kaburgasını da aldırıyor. Hemen konuyu değiştirin.
Öyle mi? Neden?
Evet. Niye kaburgasını aldırıyor?
Kaburgasını aldırıyor hocam.
Bilmiyorum. Kap
Kaburgasını mı aldırıyor?
daha zayıf gözüksün diye
Beller ince olsun diye
Öyle mi?
bu tip saçmalıklardan
Kaburga.
olabilir, değil mi?
bahsediyor. E, ayağını daha taraksız göstermek için küçük parmağını aldıranlar
Gerçekten mi? Hadi canım.
Oo,
filan gibi ama
Şaka
Ay, şaka mı?
yapma.
kapandı.
hani bunlar tabii ki
Evet, ayağa kadar indik.
Ay kaburgasını
Ay geçmiş olsun.
genelde değil.
aldıran var mı?
Evet.
Yani olduğu söyleniyor, ben görmedim.
Olduğu söyleniyor. Marilyn Manson'la ilgili söylerler
Evet
Evet.
kaburgalarını aldırdı diye ama o başka bir nedenle ilgili derler.
ama o başka bir şey. Evet.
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 Ayak parmağını aldırmak tanıdığınız var mı?
Tanıdığım yok. <laughs> Tanıdığım yok.
Evet, evet.
Niye aldırıyorlar ayak parmağını?
Taraksız gözüksün, daha ince gözüksün diye.
Gibi oluyor.
Hocam Türkiye'de daha huzurlu yaşamak için beynini aldıranlar olduğu söyleniyor.
Ya kim?
Lobotomi var.
<laughs> Doğru.